İki Knmaster KN6100 arasında müzik paylaşımı yapabilirsiniz. Bunun için modlar arasında geçiş yaparak iki cihazdan da müzik paylaşım moduna gelmeniz gerekiyor. Ancak bunun öncesinde cihazlardan birinin telefona bağlı durumda olması gerekiyor. Benim sağ tarafta bulunan bu siyah cihazım şu anda telefonuma bağlı ve bir müzik açık durumda. Şöyle müziği devam ettiriyorum. Müzik devam ediyor. Şu anda müzik açık durumda gördüğünüz gibi. Sol taraftaki cihazım herhangi bir yere bağlı değil. İki cihazı da müzik paylaşım moduna getiriyorum.
Müzik paylaşımı.
Şu anda iki cihazı da müzik paylaşım moduna getirdim. Yine aynı anda sağ taraflarda bulunan intercom mod tuşuna basılı tutuyorum. Mavi ışık hızla yanıp sönünceye kadar bu tuşlara basılı tutmaya devam ediyorum. Şu anda mavi ışık hızla yanıp sönmeye başladı. Sağ taraftan müzik paylaşacağım cihazdan bir defa tekrar mod tuşuna tıklıyorum.
Intercom eşleşme aranıyor.
Intercom eşleşme aranıyor dedi ve iki cihaz birbirine bağlandı. Şu anda açtığım müzik sol taraftaki cihazdan da çalıyor olacak. Hemen deneyelim. Evet, şu anda açmış olduğum müzik iki cihazdan da çalıyor. Aynı anda müziği paylaşmış oldum.